Kız ödümü patlattın. Niye fırladın sen öyle?
Anne ben Rahmi amcayı görmeye gideceğim.
Kızım, gece gece ne işin var senin dükkanda? Bırak adam da yasını tutsun.
Ne yası ya? Ahmet'in daha öldüğü belli değil.
Ölmediyse nerede peki? Sen de kabullen artık da önüne bak. Rahmi Bey başının çaresine bakar. Sen otur oturduğun yerde.
Anne adam kötü. Ya yine intihar etmeye kalkışırsa yok ben duramam burada, gitmem gerekiyor benim.
Ay aman tamam. Ne dersem diyeyim gideceksin sen zaten. Hadi git. Git ama çok kalma olur mu? Git bak gel. Ben de yatacağım zaten.
Tamam tamam ben geçerken Sibel'e de uğrarım. Belki onunla geçerim ama sen bekleme tamam mı? Yat uyu. Merak etme.
Kim var orada? Ceylan gitmedin mi sen? Allah Allah, kimse yok burada. Ay ben ayakta uyudum da rüya mı gördüm acaba? Ay ben yatayım en iyisi. Bu ses neydi be? Ay kedi girmesin eve. Ay kedi sesi değil bu, hırsız olmasın. Kedi de yok, hırsız da yok. Allah Allah.
Ay! Ay Azime!
Ay! Ay Şengül! Kız korktun mu? Bana bak. Bir şey olmadı değil mi? He? Kabahat işlemedin değil mi? İstersen tuvalete git. <laughs> Ben sana ne dedim? Kapını, pencereni güzelce kapat demedim mi Şengül?
Azime. Senin burada ne işin var? Haneye tecavüz suçtur, bilmiyor musun?
Hadi ya. Bak sen, bilmiyordum. Tamam. Ben cezamı çekmeye razıyım. Hapse girerim. Ama çıkınca soluğu yine burada alırım Şengül.
Ne istiyorsun?
Benden tehditle aldığın altınları, paraları tek tek geri istiyorum. Anladın mı? Bana bak, sözüm daha bitmedi. Hemen, şimdi istiyorum. Güzellikle, seve seve. Yoksa sana göstereceklerim bu dünyada gördüğün son şeyler olabilir.
Verdim ya be. Yok dedim sana. Canımı mı alacaksın ha?
Orası sürpriz olsun. Bana bak. Ben bittim kızım. Her şeyimi kaybettim. Dibi gördüm. Sen neler yaptığımı daha önce biliyorsun değil mi? Elim alıştı Şengül, duramıyorum. Artık bu seferki kızına mı denk gelir, sana mı denk gelir, nereye denk gelirse.
Tamam tamam dur. Dur. Al. Al. Al bunu. Kızıma dokunma.
Bu ne kız? Bu ne? Bu verdiklerimin yarısı bile değil.
Bu kaldı işte, harcadım kalanını.
Hadi ya, sen beni mi kandırıyorsun? Yemem ben o numaraları. Saklamışsındır oraya buraya. Neyse. Şimdilik öyle olsun. Çok korktun. Daha fazla korkutmayayım seni. Ama tekrar geleceğim. İyi geceler.
Şeytan görsün yüzünü.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.